Enerji sen sokakta, hak kavgasında. Enerji sen sokakta, hak kavgasında.
Karşı karşı getirmeye çalışanlar, işçi arkadaşlarımızın arasında Alevi diye, Sunni diye bölmeye çalışanlar buradaki tabloya iyi baksın. Bizi bölemezsiniz. Bizi parçalayamazsınız. İşçiler hakları için Dersim halkıyla bir oldular. Her gün evimize yolladığınız o yüksek faturaların hesabını sormak için de evimize götüreceğimiz ekmeği bir dilim daha fazla büyütmek için de mücadeleden asla geri adım atmayacağız ve kazanacağız, bunu da iyi biliyoruz. Tüm sanatçı dostlarımızla, sazımızla, sözümüzle, kendi kültürümüzle birlikte beraber bu meydanda yüzlerce dostumuzla, arkadaşlarımızla beraber haklılığımızı haykırmak istiyorduk. Ama gerekçesini bilmediğimiz, uygun görülmediği gerekçesiyle bugün buradaki yapmak istediğimiz müzik dinletisini engellediler. İstedikleri kadar engellesinler. Bize desinler ki saz çalamazsınız, türkü söyleyemezsiniz. Biz bir gerçekliği biliyoruz. O da bugün bizim de buraya dayanışmaya gelen sanatçı dostlarımız var. Bizi yalnız bırakmayan vekillerimiz var, kurumlarımız var, Dersim halkı var. İstediğiniz kadar siz yasa yapın, istediğiniz kadar uygulayın. Geçmişten de bildiğimiz, bize öğretilen tek şey vardır. Bu ülkenin yasasını yapanlardan daha ziyade türkülerini söyleyenler daha güçlüdür, daha güçlüdür. Bize düne kadar bu eylemlerden vazgeçin, yanlış yapıyorsunuz diyenler, sizinle görüşmeleri reddediyoruz diyenler, bugün arkadaşlar sendikamızın temsilcisi ve 4 tane işçi arkadaşımızla beraber tekrar bir görüşme daha gerçekleştirdiler. Talepleriniz nedir diye sordular. Tek bir şey söyledik. 17 tane işçi arkadaşımız işbaşı yapmadan hiçbir görüşmeyi yapmayız, hiçbir pazarlığında bir parçası olmayız dedik. Ve bunu da 120 tane işçi arkadaşımızın iradesini taşıyarak buraya geldiğimizde söyledik. Dediler ki kavga varmış, şu varmış, bu varmış. Biz dedik evimize götüreceğimiz ekmeğimize sahip çıkan işçileriz. 120 tane arkadaşımız bu yola çıkarken birbirimize de söz verdik. Bu mücadelenin sonuna kadar da kol kola da yürüyeceğiz dedik.
İndim maden ocağına, kara elmas diyarına, yeryüzü sıcak olsun diye dost. Yıllar boyu kazma salladım suskunca bu zindanda, çocuklarım gülsün diye dost. Oysa Bizim evde gülen yok. Yıllar boyu kazma salladım suskunca bu zindanda. Çocuklarım gülsün diye dost. Oysa bizim evde gülen yok. Yürü derler, yürü derler, açlığa yürü derler. Kara elmas tabut olmuş, gerekirse ölüm derler. Günü gelir utanmadan, ağlaşana gülüm derler. O.